Merhaba arkadaşlar, Gerçel Sayılar 1'de ÖSYM tadında test 2'de 2'ye geldik. Soru 1 arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki ABC kutucuklarına temel 4 işlem sembollerden herhangi biri gelecektir. Şimdi böyle söylediğine göre arkadaşlar istediğimiz istediğimiz yerde istediğimiz kadar kullanabiliriz, tamam mı? Bu önemli. Sonra bize işte bir şeyler vermiş. 6 işlem 8 büyüktür 15, 12 işlem 3 küçüktür 15 ve 16 işlem 2 de küçüktür B demiş arkadaşlar. Yani B'deki kutucuk. Eşitsizliğinin sağlanabilmesi için ABC'nin sembolleri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi bunları incelemeye başladığımızda ilkinden başlayalım arkadaşlar. Şurası yani 4 işlemden birisi gelecek. O zaman 6 kutucuk 8 diyorum küçüktür 15. Burada tabii ki arkadaşlar çok önemli bir ödevin var. Şu işaretler ne olacak? Bunu kestirebilmen lazım. Yani bunu bilmiyorsan burada zaten sıkıntı çıkacak. Bu işaretleri arkadaşlar kendinize göre bir şekilde kodlayacağınız. Sonuçta bu semboller doğuştan bize yüklü gelmiyor. Yani ben genel olarak açık kısmın büyük, okun ucu olan kısmın küçük olduğu şeklinde kodladım kafamda. Siz de kendinize göre bir şey yapın. Mesela genelde şöyle yapıyorlar. Buraya çizdim büyük olduysa bu taraf büyük arkadaşlar. Şöyle K olduğu için bu taraf küçük diye de kodlayan çok arkadaşlar. Evet, bu da bir işin bir yönü arkadaşlar. Bu işareti kesinlikle tereddütsüz biliyor olmanız lazım. 6 işlem 8 büyüktür 15'te arkadaşlar. Ben buraya artı yaparsam olmuyor. 14 geliyor. Çarpma yaparsam 48 geliyor çarpmada, artıda. Değil mi? Eksi yaparsam arkadaşlar eksi 2 geliyor. Onun dışında böldüğümde de 3 bölü 4 geliyor. Bu koşulu sağlayan tek sadece çarpma var. O zaman A'nın çarpma olduğundan ben eminim diyebilirim. Burayı geçtim arkadaşlar. 15'ten küçük 12 işlem 3 var arkadaşlar. Şimdi 12 işlemleri koyalım. Artı koyuyorum arkadaşlar. 15 geliyor. Bu olmadı. 15 kabul edebilmemiz için işaretin şöyle olması lazımdı. Yani 15 büyük, büyük eşit 15 deseydik bu olurdu arkadaşlar. Çünkü eşitliği de kattık. O zaman eksiği kattığımda 9 geliyor. Evet, bu olabiliyor arkadaşlar. Onun dışında 12 bölü 3 dediğimde 4 geliyor. Bu da 15'ten küçük arkadaşlar. Ne yaptık? Toplama yaptık, çıkartma yaptık. Çarpma yaptığımızda 36 geliyor ki bu olmuyor. Şu olmuyor arkadaşlar. Tamam. Burayı geçiyorum. Sonrasında büyük diyorum 16 işlem 2 gelecek arkadaşlar. Diyelim ki şimdi olanları şuradan gidelim. Şu ikisi olmuştu. 16 işlem 2. Mesela burada ne diyebiliriz arkadaşlar? Şu 9 için düşünüyorum. Diyelim ki eksi olsaydı bu arkadaşlar. Eksi olduğunda burası ne geliyor arkadaşlar? 14 geliyor. Olmadı. Eksi olmuyor arkadaşlar. Artı olsa 18 geliyor. Olmuyor. Bölü olduğunda 8 oluyor ve bu oluyor arkadaşlar. O zaman demek ki şurası eksi olacak, eksi olacak, eksi de olabiliyor arkadaşlar. Bölüde de olabiliyor. Eksi olduğunda C'de de bölü olabiliyor arkadaşlar. O zaman artık tereddüte gerek yok. Cevabımızın C olacağını söyleyebiliriz. 4 işlem sembollerinden her biri aşağıdaki kutulara, her kutuya farklı sembol. İşte Bunları okuyacağız arkadaşlar. Her kutuya farklı sembol diyorsa o zaman bir tanesini iki defa kullanamayız arkadaşlar. Şimdi burada bana şıklarda açıkçası yardımcı oldu. Neden derseniz A artı B maksimum 14 olmuş. Bir de AB pozitif. Şimdi bakın 3 tane bilgi arkadaşlar. Soruyu okurken kilit bilgiler. Her kutuya farklı bir sembol, AB pozitif tam sayılar ve şıklarda en büyük 14'ü elde ediyorum. Bu 3 bilgi benim rehberim olacak, tamam mı? Şimdi 36 işlem 3 arkadaşlar eşittir 6 işlem A diyeceğim. Bu arada A'nın en fazla 13 olabileceğini görüyorum. Çünkü bakın şurada 13 artı 1 yapabilirim. Bu A, bu B olabilir. Çünkü pozitif dedikleri için B'yi en azından 1 almak zorundasın. O zaman arkadaşlar buradan A'yı en fazla 13 tutacak şekilde işlemlere başlıyorum. Çarpı yaptığımda burası arkadaşlar ne geliyor? 108 geliyor arkadaşlar, eşittir. Şimdi çarpı gittiğine göre bölü, toplama, çıkarma kullanabilirim ki buradan benim artık yani 13 ve 13'ten küçük bir A getirmem imkansız oluyor. O zaman ben şurada çarpıyı kullanamam diyorum arkadaşlar. Şimdi toplama olduğunda 39 geliyor arkadaşlar. Toplama haricinde 6 ile A'yı işleme sokacağım. Çarpma, bölme ve çıkarma kaldı elimde. Bunlarla 6 ile işlem yaptığımda herhangi bir sayı bana 39'u nerede getirebilir arkadaşlar? Getiremez gibi duruyor. Çarpma olmuyor, bölme olmuyor arkadaşlar. Eksi de o da olmuyor çünkü A pozitif olduğu için gelmeyecek. O zaman demek ki arkadaşlar toplamada değil buradaki işlemim. Bölüyü deneyebilirim arkadaşlar. Bölü dediğimde burası 12 gelecek ve bu durumda diyelim ki 6 artı 6 olabilir ve 6 çarpı 2 olabilir. Şimdi o zaman ben bir bölmeyi kullandım. Bu gitti arkadaşlar. Geriye toplamayı kullandığımda A 6 oluyor. Çarpmayı kullandığımda A 2 oluyor. Şimdi buradan hareketle ikinci kısmı yorumlamaya başlamam lazım. A işlem 8 diyeceğim arkadaşlar. Eşittir 15 işlem B diyeceğim. Şimdi A'yı 6 aldım. A'yı 6 aldığımda A 6 ise toplamayla bölü kullandı. A 2 ise arkadaşlar bölüyle çarpı kullanıldı. Tamam. Şimdi A'yı 6 kabul ettiğimde arkadaşlar ve geriye ne kalıyor? A'yı 6 kabul ettiğimde eksi ve çarpı kalıyor. Burada çarpı kullandığımda 48 oluyor arkadaşlar. Ve geriye ne kalıyor? Eksi kalıyor. Yani eksiyi elde etmeme imkan yok. O zaman burada çarpıyı kullanmayacağım. Çarpıyı kullanmayacağımsa eksiyi kullanacağım. Bu durumda eksi 2 gelecek. 15'ten 17'yi çıkartırsam oluyor ki bu şıklarda bana imkan tanımıyor. O zaman A'yı 6 alamayacağım arkadaşlar. 6'dan vazgeçiyorum. O zaman 2'ye geri gidiyoruz arkadaşlar.
Ne diyeceğiz? A işlem 8 eşittir 15 işlem B diyeceğim arkadaşlar. Burada artık A'yı 2 aldığıma göre arkadaşlar ve ben ne aldım? Bölmeyle çarpmayı kullandım. Artık toplama çıkarma var. Toplamayı koyduğumda 10 geliyor. Geriye çıkarma kaldı. O zaman B'yi 5 alıyorum. 10 geliyor. Evet, bu durumda arkadaşlar ne oluyor? A 2 oluyor arkadaşlar ve B'yi 5 buluyorum. Toplamları da 7 geliyor diyebilirim. Evet, birazcık böyle deneme yanılma yoluyla bizi uğraştıran bir soruydu diyebilirim. Şıklarda kullanmak zorunda kaldık buradaki bilgide arkadaşlar. Soru kaça geldik arkadaşlar? Üçüncü soruya geldik. Üçüncü soru diyor ki aşağıda A ve B boşluklarına sırasıyla 1, 2 nolu parçalar yerleştirilip işlemler yapıldığında K, L, M negatif değerler oluyor. Şimdi diyor ki 1 ve 2'yi getir, değil mi? 1 ve 2'yi şuralara getiriyoruz arkadaşlar. Arada da şu işlemler var. Hepsi de negatif gelecek sonuçta. İşte o zaman gelin şuraya deneyelim arkadaşlar. K eşittir diyorum arkadaşlar. O zaman birinciyi getirdiğimizde C çarpı C çarpı A diyorum arkadaşlar. Negatif geliyor. L'yi deniyorum. L'de ise arkadaşlar B artı C negatif geliyor. M'yi deniyorum arkadaşlar. A ve eksi C negatif geliyor. Tamam. Benim bilgilerim bunlar arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? C ile A'nın çarpımı negatifse bu artı C artı A eksi olabilir. C eksi A artı olabilir. Birinci durum, ikinci durum diyelim arkadaşlar. Böyle dursun. Şimdi burada da aynı şekilde A ile C olduğu için buradan birinci durumun yorumunu yapalım arkadaşlar. Birinci durumda biz ne almışız arkadaşlar? A'yı artı almışız, C'yi eksi almışız. O zaman şurada C var, eksi bir değer ve çıkartmam. Arkadaşlar bu durumda bu ne olacak? A artı olacak. Sonuçta eksi ile eksi çarpınca artı olacak ve bunların toplanması artı geleceği için birinci durumu iptal ediyoruz arkadaşlar. Birinci durum bizim için öldü çünkü pozitif geldi. İkinci duruma geçiyorum. İkinci durumda Ceyhan C pozitif arkadaşlar, A ise negatif. Şimdi pozitif bir sayıdan negatif bir sayıdan pozitifi çıkardığında kesinlikle negatif gelir. O zaman arkadaşlar biz C'nin pozitif, A'nın negatif olduğunu bulduk. Şimdi sıra geldi L üzerinden yorum yapmaya. L üzerinden yorum yapmak için şurayı bir temizleyeyim arkadaşlar. Şimdi C'nin pozitif olduğunu biliyorum. Pozitifle B'yi topluyorum ve negatif geliyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi demek ki B kesinlikle negatif.
Ve mutlak değeri de C'den büyük. Ne demek istiyorum? Çünkü bakın eksi 3 artı mesela 2 alırsam negatif gelebilir. Ama eksi 3 artı 4 alırsam pozitif gelir. Yani bu değil. Şu koşul doğru. O zaman B'nin negatif olduğunu bildiğim gibi B mutlak değer büyüktür C bilgisine de ulaştım. Tamam. Şimdi bu bilgilere ulaştıktan sonra arkadaşlar soru bize ne diyor ona bakalım. Diyor ki buna göre AB boşluklarına sırasıyla 2 ve 3, 2 ve 3'ü getir diyor arkadaşlar. 2 ve 3'ü. Yani artık ben şurayı bir sileyim. Şu ikisini arkadaşlar, şu ikisini kullanacağım. O zaman K eşittir ne diyeceğim arkadaşlar? A çarpı B diyeceğim. L eşittir arkadaşlar C artı A diyeceğim. Ve M eşittir arkadaşlar Ceyhan eksi Bursa diyeceğim. Bana diyor ki K, L, M değerlerinden hangilerinin işaretlerini kesinlikle bulunabilir? Gelin yorum yapalım. Bakın şuraya bu işaretleri buldum ve bir tane de ekstra şöyle bilgim var. Tamam. Şimdi arkadaşlar A çarpı B ikisi de negatif olduğuna göre ben K'nın pozitif olduğunu kesin biliyorum. C ve A zıt işaretli arkadaşlar. Bunların toplamları eksi de olabilir, artı da olabilir. Neden derseniz A'yı eksi 5, C'yi 3 aldığımda eksi 2 gelecek. A'yı eksi 5, C'yi 7 aldığımda artı 2 gelecek. O zaman burası 2 işaret de olabilir. C eksi B'ye gelelim arkadaşlar. C'nin ben pozitif olduğunu biliyorum. B'nin negatif olduğunu biliyorum. Önüne negatif gelirse artı artı sayıların toplamı artı gelir. Kesinlikle K ile M'nin pozitif geleceğinden eminim. Devam ediyorum arkadaşlar. Soru 4'e geldik. Önce şurayı biraz temizleyelim ve yolumuza devam edelim. X ve Y tam sayılar için sayısı tek sayı olduğuna göre. Arkadaşlar böyle bir bilgi verdi. Bu ne demek? Sen burayı yorumlayacaksın. X ve Y hakkında tek mi çift mi bilgisini çıkaracaksın. Bu bana öncül ya da önerme olarak verildi. Ben de sonuç çıkaracağım. Bu sonuçlara göre de yorum yapacağım. X artı Y çarpı Y artı 2x arkadaşlar. Tek çift sorusu değil mi? Bakın gençler, 2 veya çift bir sayıyla bir şey çarpılmışsa muhakkak oraya gidin, orası size yardımcı olacak. Ben buranın tek olduğunu biliyorum. Bu şunun tek, bunun da tek olacağını söyler bana. Çünkü çarpma ancak tekle tekin çarpımından gelir. Peki burada ne dedim? Dedim ki çift olan yere git. Çift olan yer sana kolaylık sağlayacak. 2x çift mi arkadaşlar? Çift. Ve bu y ile toplanmış değil mi? Buradan ben tek gelmesini istiyor muyum? Çiftle neyi toplarsam tek, demek ki arkadaşlar y'miz tek kesinlikle. Buna ulaştık. Şimdi bak, belirsizliği bir adım burada kaldırdım. Çünkü buradaki belirsizlik daha önce Azdı, oradan hareket ettim. Artık y'nin tek olduğunu bildiğime göre buradaki belirsizlik de azaldı. O zaman x artı y'nin tek gelmesi için y'nin tek olduğunu biliyorum. X'in çift gelmesi gerektiğini söyleyebilirim ve x'in çift olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Artık benim için y de x de belirsizlikten kurtulduğuna göre şimdi yorum yapmaya başlayabilirim. Tek istiyor benden. O zaman arkadaşlar çift çarpı tek çifttir arkadaşlar. Şimdi burada x'in çift olduğunu bildiğim için çarpmada her türlü çifte dönüştü. Geçiyorum orayı. 3 yani tek değil mi? Tek çarpı çift eksi tek diyorum arkadaşlar. Bu durumda bu çift eksi tek geliyor ve tek geliyor. O zaman demek ki sadece 3'ün ben tek olduğunu söylerim. Beşinci soru arkadaşlar. X ve Y tam sayıdır. Bu ne demek arkadaşlar? Bunlar tam sayı ve hem pozitif olabilir hem negatif olabilir. O zaman pozitifliği de negatifliği de kontrol etmem gerekiyor. Şimdi x kare çarpı y 21'e eşit olmuş arkadaşlar. Burada hemen hiç okumadan bazı yorumlar yapalım. 21. Şimdi arkadaşlar burada bir kare olduğu için bunun içinde kare var mı ona bakacağım. 21'in çarpanları 7 ve 3'tür arkadaşlar. Ve siz isterseniz burada uyanık olmamız lazım. 1 çarpı 1'i ekleyebilirsiniz. Ayrıca 7 çarpı 3 çarpı eksi 1 ve eksi 1'i şey yapabilirsiniz. Çarpı yapabilirsiniz. Çünkü ben burada x kareyi ancak şundan ve şundan getirebilirim. Geriye o zaman x 1 veya eksi 1 olabiliyorsa x, y kesinlikle iki ihtimalde de 21'dir. Tamam. X pozitif de negatif de olabiliyor. Y kesinlikle pozitif oluyor. Tamam. Y pozitiftir. Evet doğru. X iki farklı değer alır. Evet doğru. Y'nin alabileceği bir değer vardır. Evet doğru. O zaman üçü de doğru diyoruz arkadaşlar. Evet. Soru 6. Aşağıda birbirini döndüren çarklardan oluşan bir sistem gösterilmiştir. Sistemde bulunan çarkların üzerine eşit aralıklarla dörder tane sayı veya işaret yerleştirilmiştir. Bu sayı ve işaretler çarklar döndürüldükçe çarkların üzerinde gösterilen dikdörtgen şeklindeki boşluklara denk gelip dikdörtgen bölümde 4 işlem içeren doğru bir eşitlik oluşuyor. Arkadaşlar diyor ki ben çarkları döndürüyorum. Mesela gelin şöyle konuşalım. Şu çarkı şöyle çevirirsem bu da böyle döner. İşte burada birazcık sıkıntı var. Bunu bir okuyabilmemiz lazım. Bu çark şöyle dönüyorsa dışarıdan da şöyle dönme işlemi yapacağım. Bu kimi döndürüyor? Bunu. Şimdi bu bu tarafa dönüyorsa bu da şu tarafa döner arkadaşlar. Tamam. Bu bu tarafa dönüyorsa bu hangisini çeviriyor? Şunu çeviriyor, bu tarafa dönüyor. Yani bu da şöyle dönerken yanlış mı yaptım? Böyle dönerken yanlış yaptım mesela arkadaşlar. Şu böyle dönmez. Şöyle döner. O zaman bu şöyle dönerken bu da böyle dönecek. Tamam. Şimdi sanırım doğru arkadaşlar. Genel olarak dönme yönleri şöyle. Bu böyle dönüyorsa diğeri böyle dönüyor.
Değil mi? Evet, böyle diyebiliriz. Yani okey, tamam. Şimdi ya da şöyle dönüyorsa böyle dönüyor. Açık değil galiba bu ama olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar iki tarafa da çevirebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Daha önce böyle bir soru gelmişti. Niye o tarafa çeviriyoruz diye. Önemli değil arkadaşlar. Öncelikle ben A'yı bir şuraya doğru getirmek istiyorum bu boşluğa. A'yı o boşluğa getirirsem böyle dönecek. Bu buraya da eksi gelecek. Yani A eksi. Sonra şunu şöyle çeviriyorsam arkadaşlar bu da böyle çevrileceği için boşluğa B gelecek. A eksi B eşittir diyeceğim. Bunu böyle çeviriyorsam, böyle çeviriyorsam bu da böyle dönecek ve buraya sanırım 9 gelecek değil mi? Evet, 9 gelecek. Tamam. Bir denklem bu arkadaşlar. Buradan bir şey çıkmayacak. Bir yönü ters çevirelim. Ters dönsünler bir de. Hangi denklem oluşuyor? Şöyle çevirirsem arkadaşlar ilkine 3 gelecek. Sonra bu böyle döndüğünde şu da şöyle dönmeye başlayacak ve buraya çarpı gelecek. Bu böyle dönüyor ya. Böyle döndüğü için şu da böyle dönecek. O zaman C gelecek arkadaşlar. Eşittir diyeceğim. Şu şöyle dönüyorsa, yani böyle dönüyorsa bu da böyle dönecek ve 12 gelecek. Tamam. Buradan bölü 3 bölü 3 yaptığımda C eşittir 4 geliyor arkadaşlar. Bir tur daha çevirelim mi arkadaşlar? Bir tur daha çevirirsek şuradaki B buraya gelecek arkadaşlar. Bir tur daha çeviriyorum. Yani bu sefer iki tur çevirdiğimi düşünüyorum. O zaman iki tur çevirirsem bölü işlemi gelecek bu tarafa doğru, değil mi? Şöyle çeviriyoruz. Bu bu tarafa dönüyor. Bu bu tarafa dönünce bu da bu tarafa dönüyor. İkincisi C geliyor arkadaşlar. B bölü C eşittir. Şimdi bu bu tarafa dönüyorsa bu da bu tarafa dönüyor. 2 geliyor arkadaşlar. Şimdi ben C'nin kaç olduğunu biliyorum. C'nin 4 olduğunu biliyorum. O zaman B bölü C eşittir. Eğer 2 ise burası 4 ise arkadaşlar o zaman burayı ne yapacağım? B bölü 4 eşittir 2'den içler dışlar çarpımı yaptığımda B'nin 8 geleceğini bulacağım. B eşittir 8, tamam. İlk denklem de şuraydı arkadaşlar. A eksi B eşittir 9 gelmişti. A eksi 8 eşittir 9 olacak. A eşittir 17 bulacağım. Şimdi tamam. B ile C'nin toplamı da 12 arkadaşlar. 12 ile de topladığımda 29 cevabını bulacağım. Hakikaten kafa karıştıracak bir soru. Çünkü burada dönme yönlerini de iyi hesaba katmamız lazım. Onun için evet birazcık zor soru. İşaretler konusunda çok öğretici bir soru olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. A eşittir eksi x küp vermiş. B de eşittir eksi 2 parantezde üzerinde x vermiş ve eksi 1, 2, eksi 4, 0 sayılarını vermiş. Sayılarından kaç tanesi x yerine yazıldığında Yazılan o değer için hem A hem de B sayısının işaretleri aynı olur diye soruyor. Gelin deneyelim arkadaşlar. Bu çok önemli bir soru. Şimdi eksi 1. Eksi 1'i alacağım arkadaşlar. Bakalım ne oluyor. A eşittir eksi, eksi 1 ve parantez koydum. Neden parantez koydum? Çünkü arkadaşlar sen x'e eksi 1 alıyorsan burada şu x demek yani 3 x'in işaretinin de üstüne gelir demektir. Çünkü eksi, buradaki eksi arkadaşlar x'in içinde. O zaman burada 3 koyuyorum. Eşittir diyorum. Bakın eksi, şu eksiyi aynen ilettim. Sonra eksi 1 çarpı eksi 1 çarpı eksi 1 yaptım değil mi? Buradan eksiler artı yapar, eksiler artı yapar, artı çarpı artı artı yapar, artı 1 geldi. Bir de B'ye bakacağız. Eksi 2 üzeri eksi 1 arkadaşlar. Bakın şimdi burada uyanık olun arkadaşlar. Bakın şu eksi arkadaşlar, şu eksi şuradaki işaretle hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok. Bakın bunu unutmayın arkadaşlar. Bu sayının negatifliğine dair bize hiçbir şey söylemez. Bunun tek ve tek bir işlevi vardır. Ben istiyorum ki bu eksiği yok edeyim. O zaman onun işlevini yerine getirmem lazım. O da bana diyor ki sayıyı çarpmaya göre tersini yaz. Yani eksi 2 üzeri eksi koyarsanız bu eksi 1 bölü 2'ye dönüşür. Tamam mı? Eksi 1 bölü 2'ye dönüştü. Şimdi ne oldu? Bu eksi gitti. Burada 1 var. Bir şeyin üzerinde 1 varsa bu o sayının kendisine eşit olması anlamına geliyor. Demek ki cevabımız B için eksi 1 bölü 2 gelecek ve diğeri artı geldiği için işaretler aynı olmadı. O zaman eksi 1 bizim cevabımız değil arkadaşlar. Şimdi o zaman x yerine yazıldığında yazılan o değer için sayıların kaç tanesi? Tamam, bir tanesi gitti arkadaşlar. Şimdi geldim 2'ye. Burada x'i 2 alacağım arkadaşlar. Bakın a eşittir. Eksiği koydum. X sadece 2 olduğu için 3 sadece 2'nin üstüne geldi. O zaman eksimi yine koyarım. 2 çarpı 2 çarpı 2. Bakın bu 3'ün eksiyle alakası yok. O zaman eksi 8 bulurum. Şimdi B'ye geliyorum arkadaşlar. B eşittir eksi 2 üzeri ne oldu? 2 oldu. Bu ne demek arkadaşlar? Kendisiyle çarp. İki tanesini kendisiyle çarp, değil mi? Buradan bunlar pozitif geldi ve 4. Arkadaşlar işaretler yine zıt geldi. Bunu da geçiyorum. Sıra geldi eksi 4'ü denemeye arkadaşlar. Bir de eksi 4'ü deneyelim. Şimdi arkadaşlar eksi 4 için A eşittir eksi diyeceğim. Eksi x'in de içinde olduğu için şöyle eksiği koyacağım ve üzerine 3 koyacağım, değil mi? Bu da eşittir arkadaşlar. Eksi çarpı eksi 4 çarpı eksi 4 çarpı eksi 4 şeklinde yazarım. Buradan da şu işaretler pozitif, şunlar pozitif, artı 64 bulurum. Sıra geldi B ile ilgili işlem yapmaya arkadaşlar.
Eksi 2, eksi 2 üzeri, eksi 2 üzeri eksi 4. Ben az önce ne dedim arkadaşlar? Önce şunun işlevini yerine getirmek istiyorum. Bu bana diyor ki içerideki sayıyı çarpmaya göre tersini yap. Yani 1 bölü 2'ye dönüşür değil mi? 4 aynen yerinde kaldı mı? Kaldı. Bakın bu sayının negatif mi pozitif mi geleceğini belirleyen tek şey bunun tek çift olmasıdır. Tamam mı? O zaman o ne diyor bize? 1 bölü 2'yi 4 defa kendisiyle çarp. 4 defa kendisiyle çarpacağım şimdi onu. Bakalım ne olacak? Şimdi arkadaşlar şu eksiler pozitif etti. Şu eksiler pozitif etti. Ortada eksi kalmadı. Ve 4 tane 2 alt tarafta çarpı durumunda. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Bu da nedir arkadaşlar? 1 bölü 16 cevabını buldum. Bu pozitif, bu pozitif. Evet. Şimdi bu arkadaşlar bize aynı işaretli sayılar getirdi. Şu anda sadece bir tane sayımız istediğimizi elde etmemizi sağladı. Devamında sıfırı deneyeceğim arkadaşlar. Sıfırı denerken de şöyle olacak. 0 üzeri 3 olacak değil mi? Arkadaşlar 0 sonucunun negatif pozitifliğinden bahsedemeyiz. Ondan sonra eksi 2 üzeri 0 olursa bu pozitif 1 olur. Çünkü 0'ı bu kuvvet durumunda çift kabul ediyoruz. Şimdi bunlara niye işaretleri aynı diyemiyoruz? Çünkü bu ne negatif ne de pozitiftir. O zaman bak bu soru bunu sorguluyor. Tamam mı? Sen burada sıfırın ne negatif ne pozitif olduğunu kabul edemezsin. Bu durumda burası pozitif geldi. Bu işaretler aynı geldi diyemiyoruz. O zaman yani 0, 2, eksi 1 olmuyor. Sadece eksi 4 oluyor. Cevabımız Denizli diyoruz. Benzer bir bilgiyi 8. soruda da arkadaşlar 0 üzerinden, yani 0'ın ne negatif ne pozitif olması bilgisi üzerinden burada bir soru daha karşımıza çıkıyor. Şimdi diyor ki arkadaşlar A negatiftir. Tamam. A'yı ben negatif yaptım. Sonra A çarpı B arkadaşlar negatif değil diyor. O zaman burası arkadaşlar 0 olabilir veya pozitif olabilir. Şimdi durumu inceleyelim. Eğer burası sıfırsa arkadaşlar, burası sıfırsa o zaman A'nın negatif olduğunu biliyorum. B sıfır olur. Değil mi? Yani B'nin 0 olduğu durumda A zaten negatif. Peki B sıfırsa aşağı inelim. Şuna bakalım arkadaşlar. B sıfırsa A, B çarpı C, burayı sıfır aldım arkadaşlar. Şimdi durun. Önce şey yorumu yapalım. Pozitif değil diyor arkadaşlar. Sıfır da olabilir, negatif de olabilir. Peki B'yi sıfır alırsak arkadaşlar, B'yi sıfır aldığımızda ne olacak arkadaşlar? B'yi sıfır aldığımızda C'nin negatif veya şey olması, yani C negatif de olabilir, C sıfır da olabilir. Tamam. Şimdi B'nin diğer durumu inceleyeceğim arkadaşlar. Şurayı bir sileyim. Evet, karıştı soru bayağı. Şimdi biz dedik ki burası sıfır da olabilir, pozitif de olabilir. Buranın pozitif olması için arkadaşlar A zaten negatifti. B'yi de negatif almam lazım. O zaman A çarpı B çarpı C'ye tekrar bakıyorum ve diyor ki pozitif değil arkadaşlar. Yani sadece negatif ve sıfır olabilir. B'yi negatif aldığımda B'yi artık şurada negatif alalım. A negatif arkadaşlar. C ne olabiliyor bakalım. B'yi negatif aldığımda C sıfır olabilir arkadaşlar. Böylece sıfır gelir. Negatif gelmesi için C'nin pozitif olması lazım. Tamam. Şimdi iki koşul var arkadaşlar bakın. Yani A'lar zaten negatif. A'ların negatif olduğu durumda B eğer sıfırsa C negatif veya sıfır olabiliyor. B eğer negatifse C pozitif veya sıfır olabiliyor. Tamam mı? Şimdi bu duruma göre kesinlikle yanlışı bulmaya çalışacağız. Şimdi burayı yorumlayacağız arkadaşlar. A'nın negatif olduğunu biliyoruz. Çarpı C. C ne arkadaşlar? C sıfır da olabiliyor. Eksi de olabiliyor. Artı da olabiliyor. Değil mi? Yani C negatif olursa burası kesin pozitif geliyor. Mesela sadece bu bilgiyle burası yanlıştır diyebilirim. Ama A'nın negatif olduğu yerde C'nin pozitif gelme ihtimali de var. O zaman doğru olma ihtimali de var. Geçiyorum. A şıkkı değil. A küçüktür B küçüktür 0 küçüktür C demiş arkadaşlar. Şimdi A negatif olabiliyor. A'nın negatif olduğu yerde B de negatif olabiliyor. O zaman bunun için bir yorum yapamayacağım arkadaşlar. Kesin yanlış ya da kesin doğru diyemiyorum. A'nın negatif olduğunu biliyorum. B arkadaşlar 0 veya negatiftir. B 0 veya negatiftir diyorum. Burada A, B, C yazalım arkadaşlar. A'nın eksi geldiği, B'nin eksi geldiği durumda C 0 da olabiliyor, pozitif de olabiliyor. Bu durumda burası kesinlikle arkadaşlar ya sıfırdır ya pozitiftir. Şimdi bu doğru gibi arkadaşlar. Şimdi B'nin sıfır olduğu durumda arkadaşlar A negatifse B sıfırsa arkadaşlar sıfırsa buranın cevabı sıfıra dönüştü. Yani C'nin artık ne olduğunun bir önemi yok. O zaman bu kesin doğru arkadaşlar. Tamam, devam ediyorum. Şimdi D'yi yorumlayacağız arkadaşlar. B küçüktür A demiş arkadaşlar. Bu durumda A'nın negatif olduğu yerde B'nin negatif olabileceğini biliyorum. Bu durumda D doğru da olabilir arkadaşlar. Diğerine geçiyorum ama burada C'yi de hesaba katalım arkadaşlar. Diyor ki B negatifse A negatifse C sıfır da olabiliyor, pozitif de olabiliyor arkadaşlar. Yani pozitif olduğunda doğru geliyor. Tamam. Kesin yanlış değil. A küçüktür 0 diyor arkadaşlar. Evet, bu doğru. B büyüktür 0 demiş. Şimdi A eksi arkadaşlar, B burada negatif olabiliyor. A'nın eksi olduğu durumda B 0 olabiliyor. Ama B'nin pozitif olduğu bir durum yok. Evet arkadaşlar, E kesinlikle yanlış diyoruz. Bu hakikaten zor bir soruydu.